İstanbul Esenyurt'ta yabancı uyruklu kadın bir taksiye bindi, bindi ama bir türlü inmedi. Taksi şoförü çektiği videoyla isyanını dile getirdi.
Yani adrese giriyor, gireceği adresi söylüyor. Götürüyorum. Yarı yolda şuradan dön diyor.
Taksiye bindi ama inmek bilmedi. Siyahi kadın isyan ettirdi.
Ondan sonra böyle insanın başına bela açıyorlar işte. Alın. Araçtan aşağı inmiyor.
İstanbul Esenyurt'ta yabancı uyruklu kadın bindiği taksiyi döndürüp dolaştırdı. Gideceği yere bir türlü varamadı. Taksi şoförü çareyi videolu kayıtta buldu.
Bu taksiciler şöyle, taksiciler böyle diyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bakın işte yani taksici adam nasıl başını belaya sokmasın görün.
Üstelik inat etti, taksiden bir türlü inmedi.
Ondan sonra sağda solda insanlar böyle video çekip işte taksici e, yabancıya şiddet uyguladı. Alın hiçbir şey yok. Bakın aracımda rahat rahat takılıyor.
Kriz polis gelince çözüldü.
Polisleri çağırdım ve bekliyorum.